Merhaba, bugün sizlere tencerede pişireceğimiz sebzeli tavuk pirzola yemeğini tarif edeceğiz. İlk olarak yemeğimizin sosunu hazırlamaya başlayalım. Sos kabımıza 1 tatlı kaşığı domates salçası, tuz, pul biber, kekik, karabiber, zeytinyağı, yarım su bardağı domates rendesi, 2 su bardağı sıcak su ekleyip karıştırıyoruz. İrice doğradığımız bir soğanı tenceremizin en altına diziyoruz. Derilerini ayırıp yıkadığımız tavuk pirzolayı soğanların üzerine seriyoruz. 1-2 diş sarımsağı iri taneli olacak şekilde doğrayıp üzerine atıyoruz. Yuvarlak şekilde doğradığımız havuçları da diziyoruz. Patates, tavuk ve diğer sebzelerden daha çabuk piştiğinden biraz kalınca doğrayıp en üste ekliyorum. Halka şeklinde doğradığım yeşil ve kırmızı biberleri de ekliyorum. Son olarak hazırladığım sosumu yemeğimin üzerine döküp kapağını kapatıyorum. Kısık ateşte ortalama 40-45 dakika pişiriyorum. Afiyet olsun. Yepyeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.